Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle oyun oynayacağız. Kuzenlerimle yani.
Evet.
Ne diyor bu Yiğit?
Tamam, ilk önce sen seç.
Ben seçeceğim bu.
Sen.
Ben anası. Anam.
Hoppa.
Hoppa.
Tamam.
Oğlum sus sus.
Bunu seçeceğim.
Yeni gelenlerden sanırım. Sen seç.
Ben.
Dur ben seçeyim. Mickey Mouse. Mickey Mouse. Mickey Mouse bu son. Sen seçeyim bunu.
Ben seçeyim bu.
Bok.
Tamam hadi başlayalım. Kırmızı benim.
Okey.
Ama bu sefer ben olayım.
Ben mavi.
Tamam.
Abi ben niye eksiliyorum? Ya.
Bak yorulduk.
Ya ama İbo.
Hayır. Hayır. Abi bir de ya.
Ya İboş benimkisini hep yaptı. Olmaz ki.
Oha ya.
Anne İboş benimkisini hep yaptı.
Eksi 4 oldu.
Ben İboşkisini
Babam eski.
Oğlum susun.
yapıyorum ya.
Babam eski. <laughs> Eskici geldi.
Bir tokat yersiniz. Oğlum susun.
Baby şopla. Baby şopla.
Siz hepiniz esef tek.
Eşref anası. Eşref'in anası.
İbo tut, İbo tut. Ben tuttum.
Apa sen tut ben tutayım. Cinnet.
Tut tut.
Hadi ya.
Öğretmenim cinnet geçiriyor orada.
<laughs> Maymun ya. Hadi.
Ya ama ya.
Apa mı?
İşte esef çocuk.
Eşref çocuk.
<laughs> Neyse.
Eşref çocuk.
Hadi.
Eşref çocuk.
Göremiyorum o. Onu da göremiyor. Ben birinci olacağım.
Sen kime birinci oluyorsun? Ninoş. Vay Ninoş, Ninoş, Ninoş. Apa aklına gideyim.
<laughs> O nasıl oldu lan?
Uy, uy.
<laughs> Yiğit kazandı.
Bak işte dedim.
Sessiz ol, şey düzgün hareket et ya.
Oğlum sus sus.
Benimkisine hep vurma.
Sesleri çıkartmayın.
Beynim gitti. Ablam 0, ikimiz de 3'üz.
Ama bak olmuyor.
Güneşi kim seçti lan?
İbo.
Sen seçtin lan.
Ah. Ay. Ay. Bu oyunu iyi biliyordum.
İyi.
<laughs> Hayır.
Bana Yiğit geldi. Yiğit bana geldi.
Hayır ya. Yiğit gelmedi, yalancı.
Salak abla.
Ya. <laughs> Kaçıyor.
Ne yapıyor? Mal İboş.
Sen.
Bu sefer ben kazanacağım.
Öldüm ya.
Hop.
Oh beynim.
Hop. Hop hop hop.
Ya tek gittim.
Yes. Beni almayın, beni alın, almayın. Ay boss'la ben kaldım. <laughs> Hayır.
Gel buraya.
Hayır. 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 Hayır.
Yiğit.
O birinci olamaz.
Çek çek.
Hayır. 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 Hayır.
Tek ve tek ben.
Hayır. Oy. Hadi. Hayır. Hadi.
Yiğit <laughs> nereye gidiyorsunuz hayır?
<laughs> Hayır ya.
<laughs> Aga
Aga be.
Ama bir dahakine de oynayacağız.
be.
Video bir sürü olur.
Allah.
Sıç ya.
<laughs>
Neyse.
Ablam.
Bu ne?
Aynısını yapmaya çalışacağız ben de. Ablam.
He, kolay bu o zaman benim için bebe işi.
Sus.
He, şarkı.
Tamam, sırada ben.
Yok bende lan. He, sende. Abi ya bir de tutamayız ya, ben bunu tutamam.
Benimkisinin aynısı.
Great. I call it dedi. Al kolay.
Bu. Bu. Ben de.
<laughs> Abi zorlaşıyor işte, o zor ya.
İbo zor.
Ak.
Oo. Yanlış bölgeydi. Sırada.
Odudu.
Ama durun.
Odudu.
Ya aa.
Sus. Ha, kolay ya. O değil.
Oh.
O değil.
Bence o.
O.
Hayır.
İyi.
Hayır. Bu.
<laughs> Hayır.
Apo. He.
Abi kolay yapıyorum şimdi.
İboş ya. İboş bir dahakisini oynamasın çünkü hep benimkisini kaybettirdi.
Yedinci bir.
Bir tane oya var herhalde yani.
Neyse. Abi bak en sevdiğim o hamster.
Benim de en sevdiğim.
<laughs> Hep kazanıyor ya.
Benim en sevdiğim çünkü bu. Bu oyunda ben çok iyiyim.
2. Sen geçeceğim lan.
Ben senden.
Seni böyle geçeceğim.
Yo, ben senden çok çokum ama. Bir
Aa, en sevdiğim bak işte.
senden daha çokum değil mi?
Mahsus ikiniz zamansız ben bunu 100.
Ama ben yan görüyorum yan.
Ben 100 bin. Oğlum sen seninki ortada lan.
Sen altısın.
Bu yan görüyor.
Sen altısın.
9'um lan.
Ne dokuzu abi?
19'um 9'um işte sen göremiyorsun. İbos var.
Vada.
İbos öl.
Vaturmali.
Oğlum korkuyorum ha, kendimi aymına sandım bir anda. Uf zor. Hoppa.
Ben neredeyim abi?
Abi sen yok oldun.
Öldüm ben. Bu bölümde mi sen kazanacaksın abi?
Sen ama. Oğlum az kalmıştı ya. Şu kadarcık var, şu kadarcıktı. Şu kadarcıktı.
Ay tum.
Bebe 2 kaldı. 5 aldı.
İbo çünkü benimkisini ilk başta çünkü şey yapmıştı. Hadi yeni başla ama kaybeden şey yap.
Neyse. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Like ve abone olmayı unutmayın.